Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte ya şu müziği kıs, telif yiyeceğiz. Kız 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 kız. Bugün bu kanalın ilk videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu karakter niye kız? Ben erkeğim. Bu karakter niye kız? Neyse, amacımıza odaklanırım. Evet, kanalın açıklamasını okuduysanız ben bu kanalda sizleri eğlendirebilmek için eğlenceli videolar yayınlıyorum. Kesinlikle küfür yok. Ağzımdan bir tane küfür duyarsanız ne yapın biliyor musun? Abi bak, şu bir tane ip çıkartın. Bak, bir tane ip alın. Beni şuradan aşağı sarkıtın. Yani bu kanalda küfür yok, o kadar söyleyeyim. Sizi eğlendirmek için her türlü şeyi yapacağım, şaklabanlık dışında. Ve ilk bölümümüzü geldi çattı. Evet, bu oyunun adını açıklamada bırakacağım. Yani bence birazcık kolay bir oyun. Yani ön yargı yapmak istemiyorum ama bu oyun çok kolay gibime geliyor. Hemen bak. Aa, kayganmış buralar. Aa, ben şimdi öğreniyorum bak. Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum bu arada. Roblox'ta bazı arkadaşlarımın önerileriyle ben bu oyunu oynamaya başladım. Bu arada Roblox kapalı sen nasıl oynuyorsun diye soranlar olursa arkadaşlar, ben VPN adlı bir VPN kullanıyorum. Evet, boş yaparken kaybettik. O VPN'in adını vermeyeceğim. Oha. O VPN'in adını vermeyeceğim çünkü ne bileyim yani VPN kötü bir şeydir. Kötü bir şeydir derken peki benim oynamam. Neyse, konumuza geri dönelim. VPN neden kötü bir şeydir? Dostlarım, şöyle bir şey. Sınavda 24 kişi var. Diyelim ki matematik kursuna giriyorsunuz. Ben niye anlatıyorum bunu? Neyse. Matematik kursuna giriyorsunuz. 24 kişiye kopya çekmek yasak. Ama o 24 kişinin arasından sadece siz kopya çekebiliyorsunuz. VPN'i öyle düşünün. Bu sözümü de asla unutmayın dostlar. Kraliyet tırmanışı bir, kaşif 1. Ha, önce burayı tamamla diyor. Nereyi tamamla dediğini okumadım. Bu arada bu kanalda sadece 10 dakikalık videolar, yani 10 dakikayı aşacak videolar gelmeyecek uzun bir süre boyunca. Bu arada videoyu kısacık bölüyorum. Burada böyle birkaç dakikalık duracağım. Arkadaşlar hedefimiz 5 abone. Gerçi hani ben Mr. Beast miyim oğlum? İlk baştan 300, hedefimiz 3 milyon abone falan diyeyim. Dostlarım, hedefimiz 5 abone. Bunu yaparsak çok sevinirim. Ben niye kız bu şey yapmışım? Hadi devam edelim. Evet.
Oo, yalnız buralar çok şey. Biraz sıkıntı gibi duruyor. Ama o kadar sıkıntı değil. Şu güneş bir tek benim gözüme alsa da başka sıkıntı yok. Hemen geçelim. Şöyle. Abicim bak, bu oyun kolay bak. Eğer bu oyunu bir kere ölürsem, yani şu canım biraz gitmiş o kadar yani, başka bir şey yok. Ha bir de su. Böyle mi içebiliyorum bunu? Aha içtim. Yehu. Buzlu merdiven diyor. Kaymayı önlemek için buzlu merdivenlerin sürekli olarak atla. Yani sürekli olarak buradan zıplayacaksın diyor. Düşersen Allah seni ne yapsın diyor. Aa, burada sis var ama hacı. Şunlar ne? Aa! Maskeyi açalım. Bak burada kum fırtınası var. Kum fırtınası, evet. Kesinlikle burada bir kum fırtınası var. Işığı da açalım bak, ışık. Göremiyorum çünkü. Siz görebiliyorsunuz mu? Bak arada bir 2 saniyelik falan boşluk kalıyor ama yani o kadar da görülecek bir şey değil. Ha, şu anda görüyordum yolu. Şu taraftan gideceğim. Evet. Evet, çok güzel. Antarktika diyor. Yani şunu Amerika olarak okuyacaktım. Amerika olarak okuyacaktım demişken bak bizim çok kolay bir şey var, anım var bak. Bir tane çocuk, bak İngilizce sınavındayız, tamam mı? Ya ne İngilizcesi, fen sınavındayız. Çocuk bak hani ayın yüzeyi olur yani, ayın yüzeyindeki su, şeyler. Hani neydi o, kraterler. Hoca bir de üstüne basarak söyledi. Bakın, bakın çocuklar, bunlar kraker değil, krater diye. O çocuk, o yani şimdi bahsedeceğim çocuk, tamam öğretmenim, evet öğretmenim dedi, tamam mı? Sınavda böyle bazı arkadaşlarımızın sınav kağıdını böyle herkese dağıtıyor hoca. Arkadaşlarımız da bize dağıttı. Aa, burası biraz zormuş, dur. Yalnız bu size ne hatırlattı? Deniz üstü köpü. Neyse. Bak özellikle çocuk ne yapmış biliyor musunuz mu? Ay geç geride kaldım. Çocuk gitmiş kratere kraker yazmış. Ha bir de sadece o da değil. Bak hani hayvan hücresi endoplazmik retikulum falan var ya. Hoca bize şey diye anlatmıştı. Hani endoplazmik retikulum şey ya böyle bir yerden başka bir yere iletiyordu hücrenin, hücre içi iletimi sağlayan.
Boş yapmanın zararları. Ben o bölgeye geliyorum. Sonra yeniden görüşürüz. Evet dostlarım, tekrardan öldüğüm yere geldim. Bu arada cam açık, yani malum Mayıs'ın sonlarındayız. Yani havalar ısındı. Bizim evde çok sıcak. Cam açık. Bir dakika ben kapatayım. Oh be, kendi yani bir görseniz var ya, kendi sesimi göremiyorum, duyamıyorum ya. Heh, devam edelim. Şimdi az önce çok kötü bir yerde öldüm yani. Orada benim kardeşim bile ölmezdi. Muhtemelen şuradan devam edeceğim. Dur şurada suyumu içeyim. Suyumu doldurmuşlar. Helal olsun onlara. Ha, bir dolmadı. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bakalım bundan sonra neler var. Yüksek rüzgarlar. Ne ki bu? Aha! Ben yapmıyorum. Oğlum kendi kendine geliyor. Aa! Rüzgar dediği bu. Ya bu zor. Abicim neymiş demek ki ön yargı no. Yani öğrendiğimiz üzere ön yargı, ama ben buradan uçarım. Ön yargı yapmak yok. Siz siz olun, ön yargı yapmayın. Ben ne demiştim? Bu kesin kolay bir oyundur demiştim. Oha! İkinci seferde yaptım. Oh, of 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 of. Tamam. Yani hani böyle videolar olur yani. Bir şeyi açıyorlar şu mouse'un olduğu yere. Böyle böyle oha. Böyle öyle yapa yapa geçiyorlar. Milletin aklına bozuyorlar. Allah. Burası zor değil. Az önceki gibi ölmeyeyim de sonra size 2 saat izlettirmeyeyim. Baba oyuncu ya. Baba oyuncu. 2 dakika kendimi övmeye gelmiyor gördüğünüz üzere. Yani 2 dakika sevindim. Hasbinallah. Bu arada 5. sınıflara soruyorum. Matematik sınavı nasıl geçti? Yani ortaokullara soruyorum. Yani matematik sınavı yani 5'ler için bence kolaydı yani. Yani onu benim kardeşime gösterseniz onu kardeşim bile yapardı. Aha, güneşe ne oldu? Ay gözüm gitti. Ay. Aha, en yüksek nokta burasıymış. Bak burayı hatırlayın. Dakika 8:45. Burayı hatırlayın. Tam dakikayı söyledik. Evet dostlarım, bugünlük bu kadar. Yani bugünlük demişken bu bölümlük bu kadar. Bugün ilk bölümümüzü yayınladık sizlerle birlikte. Yani bunun devamı da olacak. Çünkü şuraya baktığım zaman yani burada daha kamp 4 var. Biz daha kamp 1'i yaptık. O yüzden bu büyük ihtimalle bir 4 bölüm falan çıkacak. İlk bölümümüz bu. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzereyle. Hoşçakalın.